Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün in- evet ve başlıyoruz.
İnternet kafeyi tanıtacağız.
İnternet kafedeyiz. Hadi içeri girelim. Gel.
Strateji oyunları var. Multiplayer.
Simülatör oyunları var.
Evet.
Multiplayer oyunları var. Strat
Yukarıda da
böyle oyunlar var.
örnek var. Yukarıda örnek var.
Sonra yarış oyunları var. P E S serileri var. E, FIFA serileri var. G T A beş serileri ve Counter Strike serileri var.
Pardon, G T A beş değil, Grand Theft Auto.
Evet, G T A beş demek. İngilizce yazılmış.
He?
Ne? Arkadaşlar içeri girdik. İçeride yetmiş üç tane bilgisayar var. yetmiş üç tane.
yetmiş üç tane masa var.
Burada bilgisayarları...
yetmiş üç tane masa var.
Evet. Burada da ayarlayabiliyorsunuz.
Şurada. Şu da alt katı gösteriyor.
Alt katora Windows.
Hı hı. Sonra keklerimiz var.
Evet, içecekler falan.
Bu su iki lira. Sonra
Sonra bilgisayar var burada. Binlerce oyun var. G T A dört var, G T A beş var, FIFA on sekiz var, FIFA on dört var, FIFA yedi var.
ikiniz de G T A beşi istediğin
Roblox, Ro- YouTube'da var. Şöyle.
G T A beşi altmış kişi oynayabiliyorsunuz ama en fazla altmış kişi.
Evet. Ondan sonra burada YouTube izliyor arkadaşımız.
Harika Panda izliyor.
Evet, tanıyorum kendisini. Ondan sonra şu, evet Atlas ve burada Roblox yok ama Google'a Roblox yazınca oynayabiliyorsunuz yine de.
İsmi Atlas. İsmi Atlas olanların yorumlara yazsın.
Evet, yorumlara yazın. Ve bu internet kafeyi sevdiyseniz, Kastamonu'da bu arada, sevdiyseniz yorumlara,
Kastamonu Çarşı.
evet orada efsane internet kafe yazabilirsiniz. Yorum yazmanızı bekliyorum.
Gelin
Şimdi
oyun oynayacağız.
evet, Minecraft oynuyor. Çok güzel bir ev yaptı.
Hı hı.
Onu tanıtabilir misin?
Daha, daha yapıyorum ama.
Evet, çok güzel bir ev yaptı.
Daha mutfağı yapılmadı.
Ve oyunun bug'ını buldu. Bakın koltuk yaptı.
Şöyle, şöyle yapılıyor. Şuradan şöyle kazıyım. Böyle.
Evet.
Evet.
Böyle bir bug var.
Evet. Tek şu, şu arkasındaki şey görünmesi daha güzel olacaktı. Sonra televizyonumuz var. Böyle açılabiliyor.
O kakaya benzemiş.
Evet, bayağı benzedi. Sonra böyle bir ev yerimiz var.
Balkon var.
Sonra buradan geri geliyorsunuz.
Burada da gökdelen var.
Sonra böyle.
Gökdelenden atlasana.
Tamam, ölmem ki.
Atlıyorum.
Gökdelen'den atlama çalışıyor. Ölmedi çünkü sonsuz kalbi var.
Evet.
Yaratıcı modunda oynuyor.
Birazdan ölümlüye geçeceğim ama.
Evet. O zaman ayvayı yedik. Ben de bilgisayarları.
He, dağdan bilmeli.
Burada G T A beş de var, YouTube da var. Bayağı şey var.
Online oyunlardan.
Evet, online oyunlarda FIFA on sekiz de var. FIFA yedi bile var. Az önce ben FIFA yedi oynadım.
Evet. Oyunlardan giriyorsunuz onlara.
Evet. Ben şimdi arkadaş.
G T A beşte iki kişilik de oynayabiliyorsunuz. En fazla ama altmış kişi.
Evet, altmış kişi de bayağı fazla yani. E, neredeyse buradaki tüm bilgisayarlarla oynayabiliyoruz. Sadece on üç oynayamıyor.
Evet. yetmiş üç tane bilgisayar.
Evet, burada tamam.
Bağlama.
Evet, burada ismimizi yazacağız.
İsmini yaz. Ben yazdım, oynuyorum şu an. Benim ismim Asaf.
Arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz.
Hı hı.
Ama o ölümsüz, ben ölümlüyüm.
Şimdi ben onu kurtaracağım zaten.
T P
Şimdi ha.
Asaf.
Gel.
Bastı, onun yanına geldi.
İşte evet.
Ah, onun evine geldi.
Yanında mıyım? Ben, ben sana eşya atabilirim ama. Tamam.
Tamam işte burada Asaf.
Hı hı.
Bir yüzünü bana göstersene. Hı? Hı?
Hı.
Oyun bak. Ben seni görüyorum.
Ben seni göremiyorum.
Bak buradayım, buradayım.
Ha, gördüm.
Asaf. Messi yazıyor.
Ne yapıyorsun siz?
Ne? <laughs> Evet, tabii oynuyoruz.
Asaf ismi olanlar yoruma yazabilir mi?
Bir de Eymen ismi olanlar benim ismim.
Evet.
Hepimize görüşürüz arkadaşlar. Kalp kalbin yanında. Huu.